Canlar, dostlar, hanımefendiler, beyefendiler, ne haber? Gelin videoya bir sahne incelemesiyle başlayalım. Sahnemiz bu. Bella'nın elinde ufak bir kesik oluşuyor. Sevimli hayaletimiz Casper'sa kan kokusunu saniyesinde alıp içgüdüleri devreye girdiği için Bella'ya saldırıyor. Sahnenin devamını da konuşacağız ama gelin önce bu kadar küçük bir kanın bu kadar büyük bir sorun yaratmasının ne kadar saçma olduğunu size bir fıkra üzerinden anlatayım. üç vampir vampir barına gitmiş. İlk vampir barmenden B pozitif kan istemiş. İkinci vampir sıfır negatif siparişi vermiş ve üçüncü vampirse ılık su istediği kararını almış. Arkadaşları neden kan istemedi diye düşünerek ona bakmışlar. Bunun üzerine üçüncü vampir ben yanımda sallama getirdim diyerek iç cebinde duran tamponu çıkarıp bardağa koymuş. Şimdi o zaman bu fıkranın eşliğinde gelin size birkaç şey sorayım. İlk soru, Bella regli olmuyor mu? Tabii ki oluyor. E o zaman tek damla kan kokusuyla kontrolünü kaybeden bu vampirler, Bella ya da diğer insanlar regli olunca ne yapıyor? Filmin üzerine oturduğu fantastik evren o kadar saçma dizayn edilmiş ki neresinden tutsanız orası elinizde kalıyor. Sahnenin devamında vampirimiz kız arkadaşını korumak için onu geri itiyor ama ayı yavrusunu severken öldürür misali, tabiri caizse kızı amele sümüğü gibi duvara yapıştırıyor. Sonra bundan pişman olan Edward, Bella'yı korumak için ondan ayrılmaya karar veriyor ve aile olarak komple şehri terk ediyorlar. Bu arada Edward'ın Bella'yı terk ettiği sahnede ayrı bir cringe. Çocuk kıza sensiz gidiyoruz, seni istemiyorum diyor. Bella çocuğa ama ben sana aidim, senin malınım diyor. Ya kızım cidden biraz onurun olsun ya. Tamam salaksın, geri zekalısın, ergensin falan ama ya yine de insan kendinden bir mal gibi bahsetmez sanki, bilmiyorum. Sonrasında ne mi oluyor? Bu geri zekalı ayrılık acısını abartıp ormanda rastgele yerlerde uyuyakalıyor. Oğlum tamam biz de genç olduk. Biz de aşklarımızdan ayrıldık. Biz de üzüldük ama cidden aranızda ben o kadar aşk acısı çektim ki mezarlıkta uyuyakaldım. Ya da ne bileyim aşk acısından sarhoş olmadığım halde evin yolunu bulamadım ya diyen var mı? Umarız yoktur deyip kanalın kemik kadrosuna ufak bir ricada bulunacağım. Canlar, Filmograf'ı biliyorsunuz. Bizim kardeş kanalımız. Biz bu seriyi üç yıldır onlarla beraber yapıyoruz. Onların kanalına da teşekkür babında ziyaretçi olursanız sevinirim. Yani koskoca filmler filmlerin kardeş kanalı yalnız kalamaz. Kalmamalıdır. Hatta bu videodan sonra direkt Filmograf kanalının neden efsane kuzuların sessizliği videosunu da izleyebilirsiniz. Şimdi dönelim Bella'ya. Bella'yı buldukları kısım zaten ayrı bir komedi. Kurt adamlardan biri Bella'yı ormanda bulup yarı çıplak şekilde getiriyor.
Ve kimse de demiyor ki aga sen neden çıplaksın? Neden ya? Kıza sen mi bir şey yaptın? Ne oldu? Bir Allah'ın kulu da bunları sorgulamıyor. Ama gelin daha ilginç bir kısımdan bahsedelim. Şimdi bu kurt adamların sürekli üstsüz gezmesinin sebebi kurt adama dönüştüklerinde kıyafetlerinin parçalanması. Doğru mudur? Bakın burada Jacob kurt adama dönüştüğünde şortu da parçalanıyordu. E bu abimiz Bella'yı kurt adam formundayken buldu. Yani tekrar insana dönüştüğünde full çıplaktı. Ama Bella'yı babasına verirken üzerinde şort var. Şimdi kurt adamken yanında şort taşıyamayacağına göre ortada tek mantıklı bir teori var. Bu abi Bella'yı kurt adam formunda buldu. Sonra da daldaşak şekilde Bella'yı evine kadar taşıdı. Evden şort alıp Bella'yı babasının yanına kadar tekrar taşıdı. E o zaman da ulan eve kadar gittiysen üstüne neden bir şey giymedin sorusu aklıma takılıyor. Hani demiştik ya bu Bella aşk acısını abartıyor diye. O kadar abartıyor ki Edward'ın hayaletini görmeye başlıyor oğlum. Sonra hayaletini sadece ölüme yaklaştığında gördüğünü anlayınca ölüme yaklaşmak için salak salak hareketler yapıyor. Mesela hiç tanımadığı bir motorcunun arkasına atlıyor. Yani benim bu sahnede asıl şaşırdığım ise arkadaşının onu orada beklemeye devam etmesi. Yani gelin sizle bir empati yapalım. Düşünsenize bir arkadaşınızla Adana merkezde geziyorsunuz. Aniden arkadaşınız size hiçbir şey söylemeden rastgele bir motorcunun arkasına atlıyor ve oradan uzaklaşıyor. Geri dönecek mi? Dönmeyecek mi? Neden bindi motorun arkasına? Konuyla ilgili hiçbir bilginiz yok. Yine de o tekinsiz yerde arkadaşınız gelene kadar bekler misiniz? Peki Bella burada duruyor mu? Tabii ki hayır. Ölüme daha da yaklaşmak için bu sefer de uçurumdan atlıyor. Onu yine Jacob oradan kurtarıyor ve neredeyse boğulmak üzere olan kız sanki uykudan uyanır gibi uyanıyor. Bella baktı böyle olmayacak. Edward'ın hayaletiyle nereye kadar deyip Jacob'a yanlamaya başlıyor. Şimdi Bella önce Jacob'a love bombing uyguluyor. Beraber tamir ederiz ya. Ayağına onunla her gün görüşmek için motor falan alıyor. Sonra gaslighting uyguluyor. Yani halk arasındaki tabirle gösterip vermiyor. En sonundaysa çocuğun ilgisi artsın diye ghosting'e başvuruyor. Bu da yetmiyormuş gibi hali hazırda Jacob'ı beton ilişki olarak kullanan Bella okuldaki başka bir arkadaşını ise duba ilişki olarak kullanmaya karar veriyor. Canlar, sırf şu eleştirel kestane videosunu yapmak için bu filmi izlememiz yetmiyormuş gibi bir de ergen ilişki jargonu üzerine araştırma yaptık. Yok duba ilişkiymiş, yok beton ilişkiymiş. Harbi nelerle uğraşıyoruz bazen aklım almıyor amına koyayım. Neyse, Jacob kendisinin bariyer ilişki olduğunu bildiği halde bir yandan Bella'yı ikna etmeye çalışıyor. Yani ona diyor ki kızım gel türeyiş destanı yazalım. Sana Asenam diyeyim. Hem bak insanla kurt çiftleşince soyumuz otomatik olarak Türk olacak. Şimdi bu kadar cazip bir teklifi reddedemeyeceğini anlayan Bella kısa bir naz evresinden sonra Jacob'ın kapısını çalıyor ve diyor ki tamam senin Asenan olurum ama Ülkü Ocakları Genel Başkanlığını da bana vereceksin. Şimdi bunu duyan Jacob abartma amına koyayım tamam güzelsin falan da seninki de altından değerli değil. Genel başkanlığı sana verirsek hiçbir vasfı olmayan eşimizi dostumuzu nasıl işe sokacağız deyip bu sefer kendisi Bella'yı terk ediyor. Şimdi üç dakika önce Asenam olacaksın, Türeyiş destanı yazacağız diyen Jacob, ben senin için fazla tehlikeliyim diyerek kızı bir köşeye atıyor oğlum. Tam hem vampiri hem kurt adam tarafından terk edilmiş Bella kafayı sıyıracak. Eski sevgilisinin kardeşi ziyaretine geliyor ve diyor ki bizimki intihar edecek, onu sadece sen kurtarabilirsin. Hayatını kurtarırsam tekrar vampiri elde edebilirim diye düşünen Bella kızla beraber atlayıp Edward'ın intihar edeceği yere gidiyor. Şimdi kız ben gidersem aklımı okur diyerek Bella'yı kurtarması için gönderiyor ama bir sorun var. Bella'yı rastgele bir yerde indirip saat kulesinin oraya git diyor. Bella da götünde G P S takılı gibi bir dünya aralıktan geçtikten sonra tam olarak olması gerektiği yere gidiyor. Şimdi soruyorum size. Diyelim İstanbul'a hiç gelmediniz ve İstanbul'u bilmiyorsunuz. Sizi Taksim'in rastgele bir ucunda bıraksam Galatasaray Lisesi'ni hiç kimseye sormadan koşarak elinizde koymuş gibi tak diye bulabilir misiniz? Şimdi Bella bu salağı kurtardıktan sonra bir tür kraliyet ailesi olan tayfa Edward'a amına kodumun ergeni, bir ölmek istiyorum diyorsun, bir yaşamak istiyorum diyorsun. Çocuk beğeniyoruz lan burada deyip bu salakları karşılarına dikiyor. Şimdi orada tıpkı Edward gibi zihin okuyan arkadaş Edward'a dokununca Edward'ın Bella'nın zihnini okuyamadığını öğreniyor. Acaba ben Bella'nın beynini okuyabilecek miyim diye merak edip bu sefer Bella'ya dokunuyor. Hakikaten beyni yok la bunun. Canlar beyni yok deyince aklıma geldi. Bella'nın şu biskolata erkeklerine tokat attığı sahneyi hatırlıyor musunuz? Hani çocuk sinirlenip kurda dönüşmüştü. Hani bunların kurt adam olduğu da büyük bir sır ve vampirler kendilerini ne kadar gizliyorsa bunlar da kendilerini o kadar gizliyor ya. Bu kadar büyük bir sır harbiden bir tokatla mı bozuldu oğlum? Tek bir tokatla sinir krizi geçirip kontrolsüz şekilde kurda dönüşecek kadar öfkeleniyorlarsa bu zamana kadar bu sırrı nasıl sakladı la bunlar? Canlar hani diyorum ya evren nereden asılsanız oradan kopuyor diye. Cidden anlamadığım kısım şu. Hadi ilk kitabı yazmış. Rastgele şans eseri tutmuş diyelim. İnsan ilk kitaptan milyonlar kazanınca üç beş saatini ayırıp şu salaklıkları kapatacak yeni bilgiler eklemez mi oğlum evrene? E ekler. Peki bu kadın neden eklememiş bunu? Cevap basit. Çünkü kadın da üç beş saatten fazla düşünebilecek kapasite olsa zaten daha ilk kitaptan bu denli berbat bir evren kurmaya çalışmazdı. Canlar bu yapım sayesinde meşhur olup milyon dolarları götüren Robert Pattinson bile Alacakaranlık kitapları ve filmlerini beğenip beğenmediği sorulduğunda beğendim diyemedi oğlum. Evrende çok büyük sorunlar var. Neden hala kaç yüz yaşına gelmiş adamlar liseye gidiyor mesela? Bunun hiçbir mantığı yok. Ya da bir insan sürekli kendini ısırarak öldürmek isteyen biriyle neden birlikte olmak istesin? Bunlar bana göre pek mantıklı şeyler değil ya. E Pattinson akıllı adam tabi. İçinde pedofili yer alan, çoktan bitmiş bir seriyi övecek değil. İşin ilginç tarafı Hikayede pedofili olması yetmezmiş, yüz küsür yaşındaki vampirin on altı on yedi yaşındaki kıza aşık olması yetmezmiş gibi üstüne bir de bunun üzerinden çok sayıda şaka yapılıyor oğlum. Yaptıkları espriyi burada paylaşıp onları itin götüne sokmayı isterdim ama espri üzerinden değil, farklı bir noktada onlara itin götüne sokmak istiyorum. Canlar, animelerde başlayan bir tür pedofiliyi meşrulaştırma çabası var. on üç yaşındaki kızlara cinsel içerikli çizimler yapamayan Japonlar bu iğrençliği meşrulaştırmak için hikayelere şöyle eklemeler yaptılar. Bu kız aslında üç bin yaşında ama hay Allah bedeni on üç yaşında kalmış. Bu çocuk aslında altı yüz yaşında ama tüh ya vücudu on bir yaşından sonra gelişememiş. Peki bu durum size bir yerden tanıdık geldi mi? Evet, doğru bildiniz. Normalde sanırım yüz dokuz yaşında olan vampir sırf vücudu genç diye on altı yaşındaki kıza aşık olabiliyor. Biri de çıkıp demiyor ki be amına kodumun şerefsizleri, bu durumu iğrenç yapan tek şey bedenler arasındaki yaş farkı değil ki. Canlar, Filmograf kanalıyla başladığımız Neden Efsane serisinde çok kullandığımız bir söz vardı. Eğer bir film gerçek hayata etki edemiyorsa efsane değildir. Gelin bu sözü tersten düşünelim. Bir yapım gerçek hayata kendinden daha büyük zarar vermeyi başarıyorsa işte o yapım gerçekten bir kestanedir. Ve son olarak size alın bu bilgiyi ne yaparsanız yapın cinsinden birkaç bilgi. Green'in elli tonu serisinin aslında Wattpad'de başlayan bir alacakaranlık fan hikayesi olduğunu biliyor muydunuz? Hatta hikaye ilk yazılmaya başlandığında Green'in elli tonundaki karakterlerin isimlerinin Bella ve Edward olduğunu ama daha sonra kitap haline getirilirken telif hakkından muaf olmak için isimlerinin değiştirildiğini, sonra da Green'in elli tonunun bir fan hikayesi olarak üç yüz altmış beş gün isimli serinin başladığı ve seri yayılmaya başlayınca Green'in elli tonunun yazarının bu hikaye benimkinin çakması diyerek kendi hikayesi orijinalmiş gibi üç yüz altmış beş günün yazarına dava açtığını biliyor muydunuz? Bilmiyorsanız da artık öğrendiniz. Kusura bakmayın da bu kadar salakça şeyleri ben biliyorsam siz de bilmek zorundasınız. Bu yükü tek başıma taşıyamam. Kısacası bin yıllık vampir kurt adam hikayesini dönüştürdüm ben de ergen işine. İnsanlık salaklaşıyorsa ben de böyle evren kurarım, çok da sikime temalı. Bu yapım bizim için kestanedir. Saygılar. Seviliyorsunuz. <laughs>